Selam bebeklerim. Bugün size sabah rutinimizi çekmek istedim. Sabahları 7'de kalkıyoruz. Evet, sabah rutinimiz değil de çalışma rutinimizi çekiyoruz. Çekiyorum yani. Sabah kalkıyorum, gözlüğümü arıyorum bir 5 dakika sonra buluyorum. Ondan sonra banyoya gidiyorum ve eğer zamanım varsa 2 dakikalık bir duş alıyorum. Eğer yoksa sadece yüzümü yıkayıp çıkıyorum ama bugün zamanım vardı. O yüzden güzel bir şekilde duş alabildim. Duş alıyorum şampuanımdan. Zaten çok bir duş rutinim yok ama sonra bakım rutinim var. O bakım rutinlerini akşamları yaptığım için onu başka bir videoda çekerim. Hızlı bir şekilde duş aldıktan sonra duştan çıkıyorum. <clears throat> Ve bornozumu giyiyorum. Evet, yine bugün sürem olduğu için biraz yavaş yavaş yapabildim. Duştan çıkıyorum işte, bornozumu giyiyorum, yüzümü kuruluyorum, saçımı kuruluyorum. <clears throat> Ve <clears throat> dolabıma kıyafetimi asmaya gidiyorum. Bu arada sesime bir şey oldu. <clears throat> Evet, düzeldi. Şimdi işte geri geliyorum banyoya. Aynanın karşısına geçiyorum. İşte böyle saçlarımı falan filan tarıyorum. Bu herkesin duştan sonra yaptığı şeydir kesin. Bu şekilde taradıktan sonra losyonla, böyle çeşitli losyonlarla, maddelerle yüzümü temizliyorum. Çünkü eğer makyajımı silmediysem işten sonra silmiş oluyorum bundan. Kalıntıları temizlemiş oluyorum. Ondan sonra tabii ki her kadın gibi benim de makyaj rutinlerim var ve onları yapıyorum. Mesela far falan ama bir şey oldu. Bakın bu far fırçalarımın olduğu yer gitti yani. Şu an yok, kalemliğim de gitti. Neyse. İşte her kadın gibi burada makyajımı yapıyorum. İşte makyajımı yapıyorum. Normal sade bir makyaj yapıyorum. Ondan sonra işte bunları kapatıyorum ve açmaya uğraşmıyorum tekrardan. Var o şey diye. Ondan sonra üstümü giyinmeye gidiyorum. Bugün ne giysem diye uzun bir süre bakıyorum. Ve bunda karar kıldım. Burada işte böyle kıyafetimi geri asıyorum yerine. Ve işte bornozumu da getiriyorum, yerine koyuyorum.
Ve sonra kahvaltı faslına geçiyorum. Ben çok avokado yiyen biriyim. O yüzden kendime avokadolu bir şeyler yapmak istedim bugün. Aslında Berk de avokado yemeyi seviyor. O yüzden avokadolu bir şeyler yapmak istedik. Aslında bir meyve salatası düşünüyordum ama bilmiyorum. Yani bu arada benim bazı çekmecelerimdeki şeyler kayboluyor. Neye olduğunu bilmiyorum. Bir avokadoyu haşlamaya karar verdim. Çünkü benim avokadom çok sertti daha mevsim olmadığı için. Çok çok sertti. O yüzden biraz haşlıyorum burada. Evet, haşlama avokado hiç yediniz mi? Bu sadece yumuşatıyor yani. Öyle bir çorba etkisi yok yani. Bugün bu arada avokadolu ekmek yapıyorum. Eğer sorarsanız avokadoyu haşlayıp ne yapıyorsun diye. Ekmek kızartma makinemi indiriyorum ve bekliyorum. Ondan sonra avokadolu ekmeklerimi tekrardan hazırlıyorum. Yani hazırlıyorum. Birisi bana, birisi de Berk'e tabii ki. Bu arada Berk'le aynı yerden çalışıyoruz. Berk kendisi hem futbolcu hem de spiker diyebilirim. Ondan sonra böyle tuzlarını falan koyuyorum ve bir tane tuz arta kalıyor. Anlamıyorum. Birkaç gündür böyle oluyor her şey. Bilmiyorum niye olduğunu. Ondan sonra işte koyuyorum. Ekmeklerimi de masaya götürmek için koyuyorum. Ve termostatla çayımı koyuyorum. Çünkü termostatla koymamın sebebini de şimdi söyleyeceğim. Lütfen linçlemeyin hemen. Termosla koymamın sebebi şimdi ben termostakiyle normali farklı demliyorum. Mesela termostaki kendisi doğal su olduğu için bu hem daha sağlıklı hem de yeşil çay bu termostaki. Normal çaydanlıkta yeşil çay demlenmediği için ben de termostakiyle içiyorum. Bu böyle şeyleri hazırladıktan sonra, kahvaltıyı falan hazırladıktan sonra Berk'i uyandırmaya gidiyorum. Berk kolay bir şekilde uyanıyor tabii ki ama biraz ışık açmak gerekiyor onu uyandırmak için. Sonra direkt uyandırıyorum. Biraz korkutuyorum onu uyandırırken yanlışlıkla. İşte yemeğe gelmesini söylüyorum ve yemeğe oturuyorum. Buradan sonra Berk'in rutinini izleyeceğiz. Çünkü benim rutinim bitti burada. Berk işte bu arada Berk'i kendi ağzımdan söyleyeceğim. Berk burada çok süresi olmadığı için duşa giremiyor. O yüzden sadece yüzünü yıkıyor. Çünkü eğer benim gibi erken kalksaydı süresi olurdu.
Yüzünü yıkıyor, ondan sonra benim gibi aynı şekilde losyonla yüzünü temizliyor ama o makyaj yaptığı için değil tabii ki, sadece tıraş olduğu için. Burada saçını hazırlıyor o da benim gibi aynı şekilde. Ve hazır. Evet, erkek olmak çok isterdim bu yüzden. Hemen üstünü değiştiriyor. Kıyafet seçmesi de çok kolay kesinlikle. Üstünü değiştiriyor hemencik ve kahvaltıya oturuyor. Avokadolu ekmeklerimizi ve çaylarımızı içerken sohbet ediyoruz işte. Normal bir şekilde. Hızlıca yemeğimizi yiyoruz ama peşimizde at yok yani. Ondan sonra ben masayı toplamak üzere bırakıyorum ve içeri gidiyorum. İçeri gitmemin sebebini de şimdi göstereceğim. Benim gördüğünüz gibi minik bir hamsterım var. Hatta videonun başlarında da bahsetmiştim. Onu besleyeceğim. Evet, onu besliyorum bu arada, yani besleme değil. İlk olarak sıcaklığına bakıyorum. Bu biraz soğuk olmuş. O yüzden ben de biraz ısıtıyorum bunu. Biraz ısıttıktan sonra tekrar koyuyorum. Biraz ısınıyor. Ve evet, koydum. Koyduktan sonra üf diye soğutuyorum bunu ve minik hamsterıma veriyorum. Kendisi çok seviyor süt içmeyi. Bu arada onu minik minik şırıngalarla da besliyordum ama artık çok büyüdüğü için biberondan besleyebiliyorum. Neyse ki. Ondan sonra işte gözlük seçiyorum. Gözlük mü taksam diye dolabı açıyorum tekrardan. Pek hoşuma giden bir şey olmayınca tekrar geri kapatıyorum. Ve bizim sabah rutinimiz de bu kadar değil. Çantamı hazırlamadığımı hatırlıyorum ve geri geliyorum. Bugün böyle bir çanta tercih ettim. Bence çok kötü bir çantaymış bu arada. Keşke tercih etmeseydim dedim bu gün boyunca. Keşke bunu almasaydım dedim. Bu arada bunları koydukça gitmedi, anlamadım. Çantadan çıkmıyor galiba dedim. O yüzden içine bu şekilde koymaya başladım. İşte cüzdanımı falan filan koydum. Ondan sonra mevsimlik içeceklerimden bir tane koydum. Ve bir tane de allık. Ve tabii ki kameram. Ve bu çanta hazırlama şeyi de faslı da bittikten sonra artık Berk'le beraber çıkıyoruz.
İşe geldikten sonra herkes kendi yerine geçiyor. Bugün maç olduğu için herkes bir telaş içinde. Bu da benim kendi menajerim olur. İşte o şekilde menajerimle beraber konuşarak şey yapıyoruz. Benim görevim ne diye sorarsanız, benim görevim seslendirmek yani. Mesela o gol attı, o kaçırdı, kırmızı kart falan değil yani. O gol attı, o kaçırdı, o tüh yaptı, tüh nereye gitti falan filan yani. O şekilde. Peki belki sorarsanız belki de burada işte edit müdürlüğünde. Bizim işimiz böyle. Bu çukurda bana yani bu iş çukurunda bize yardımcı olduğunuz için ve bizim işimizi de güzelce izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye. Bye bye.